Gel. Gel. Gel, gel, gel. Dikkat edin beyler. Gel. Dön abi, dön abi. Düşüyor, düşüyor. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Dikkat et, altında araba var.
Aha gitti. Gitti araba. Üzerine indi kim bilir kaç ton. Halbuki daha bugün görmüştüm o billboard'u. Hatta tamir süresi boyunca aynı standartta yedek araç veriyoruz yazıyordu kocaman. Ah be. Şimdi ne olacak? Arabayı tamire vereceğiz. Adam diyecek ki...
Abi bu arabanın tavanı göçmüş.
Görüyorum.
Abi tavan yurt dışından geliyor. En az 3 hafta sürer.
Diyecek. Arabasız kalacağız. Sonra kolaysa iş çıkışı taksi bul. Bulsam bile.
Değişim saati.
Diyecek. Tabana kuvvet yürüyeceğim ama nereye kadar? Sonra işin yoksa doktora git. Doktor uzun süreler ayakta durman sakıncalı diyecek. Oturmam lazım. Oturmam lazım.
Köpük köpük bir şey yok.
Yüreğime indi be kardeşim.
Bir şey yok, bir şey yok. Yumuşacık, pamuk.
Ha, yok yok tamam tertemiz.
Kıymetini kaybetmeden bilenlere AXA Sigorta'dan Maksimum Kasko. Tamir süresi boyunca aynı standartta yedek araç ve kıskandıran asistans hizmetleri için AXA'yı seçin. Dert varsa Derman AXA.